Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Efsane Lig savaşlarına devam edeceğiz. İkinci video yani bu. Bugün saldırıları birlikte yapacağız. dört tane savunma yemişim, iki tane üçlük atmışlar. iki tane de ikilik var. Böyle yani. üç tane ikilik var. Şimdi biz de fazla beklemeden savaşlara geçeceğiz. Yine aynı orduyu kullanıyorum. Günün ilk saldırısıyla başlayalım. Böyle bir köy geldi. Böyle alt taraftan şampiyon yürütüp ortadan orduyu gönderip üstten de kral kraliçeyi göndermeyi düşünüyorum. Bu orta kısım, şuraya üst kısma da sarmaşık atarım, belediyeye doğru gider ordu. Öyle düşünüyorum, bakalım. Savaş neyi gösterecek. Böyle bir görünmezlik kullandım. İlkten güzel bir verim almak istiyorum. Hı, şampiyon çok güzel yere döndü. Yukarıya gidecek diye ben korktum ama güzel gidiyoruz şu anda. Oradan ateş atarı alırız. Ama ateş atara gelirken bir görünmezlik daha. Bu saatten sonra tilki kullanmayı tercih etmiyorum. Yoksa ölecek şampiyonumuz ve tilkimiz. Oo, çok güzel bir temizlik yaptık aslında ya. Tilki geride kalma, öleceksin yoksa. Son görünmezliğimizi de kullanalım. O X yayında alsın. Geri çağırdık. Evet, güzel. Şöyle bir iki barbar atıp şöyle bir temizlik yapalım. Sonra savaşımıza başlayalım. Aslında ortayı kapatabiliriz ya. Evet evet, ortayı kapatalım. Orta yoksa bize çok fazla hasar vuracak. Şu şeyden gidelim. Koruyucu özelliği kullan kullanmak istiyorum. <clears throat> Bir roket mızrağından faydalanmam gerekiyor. Ordunun erimemesi lazım. Burada bir barbar kral... Aa, gitme. Seken top dışarı gitmeseydi çok güzel olacaktı. Kraliçenin ortaya gelmesi de güzel olmuş. Orada üç tane kraliçe bayağı güzel bir yıkım verecek bize.
Günün ilk saldırısını üç ile başlamak çok güzel olur. Bakalım. Şu anda iyi gidiyoruz aslında. Şu ortadan çıkabilirsek sağlam bir şekilde üç gelir gibi ama efsane zorlukta da bir şey diyemiyorsun. Patladık gibi ya. Şu arkası eritir geriye kalan orduyu. Bir tane barbarımız var. Şuradan atalım. E, süremiz de kalmamış zaten. Şampiyonu birazcık uzun yürüttük. Onun da etkisi var. Neyse, alabildiğimiz kadar yüksek yüzde almaya bakalım. yüzde seksen sekiz kötü değil. Ama üç olabilirdi bu saldırı. Belki şampiyonu biraz daha geç atabilirdik. Şampiyonu geç atsaydık üç gelebilirdi bu saldırıdan. Tamam, şuradan klan pastam vardı. Şunu kullanıp seri seri savaşları yapmak istiyorum fazla uzatmadan. Bir diğer saldırımıza geçelim. Hmm, burada güzel saldırmamız lazım. Tekte kalma riski var yani bu köyde. <clears throat> Sıkıntı. Bu yeni gelen intikam kulesini bulmaya çalışıyorum da. Ha, buradaymış. Tamam, şampiyonu buradan yürüteceğim. O intikam kulesini de almak istiyorum çünkü Monolith'le birlikte. Şöyle bir görünmezlik kullandım. Şampiyonun... Ya, tilki gerçekten aptalsın sen. Böyle monoliti kapatayım. Çok güzel. Bunu da alırsak ki alacağız büyük bir ihtimal. Şu seken topa doğru yürütmek istiyorum. Bilerek mi yapıyor bu oyun bana bunu? Ya ben bir şey demek istemiyorum. Ya orospu çocuğu burada görünmezliğin içinden çıkıyor. Şu an golemi de oradan attık. Yani o kenara kenardan yürümek zorunda mısın ya? Ya patladık şu savaş. Yapacak hiçbir şey yok. Burayı kapatayım da merkeze doğru gitsin bari. Bunu... Yok ya, patladık amına koyayım. Çok kötü bir yüzde alacağız.
Neyse iki yıldız aldık en azından. Ha, gerçekten şu şampiyon zaten ayrı bir dert. Kral ayrı bir dert. Yani geri zekalı burada ben görünmezlik atmışım. Gidiyor görünmezliğin kenarından gösteriyor. Götünü çıkartıyor. Her şeye rağmen güzel yüzde aldık. Neyse yapacak bir şey yok. Ama kötü başladık. yirmi iki kupa verdi. Zaten oyunda kupa vermemek için bahane arıyor. yüzde doksan dokuz alıyor, otuz iki veriyor. sekiz kupa kesiyor yüzde bir için. Hmm. Buradan yürütmek istiyorum ben. Yine aynı şekilde şu intikam kulesini almaya çalışacağım. Ama büyük bir ihtimal intikam kulesinden aşağıya kayabilir. Ve buradan atsam buna gelse hava savunmasına, oradan buna gidecek. Bu ikisini roket balonlarla alsam şu merkeze gönderebilirim. Fazla da beklemeden başlayayım bakalım savaşa. Al onu. Çok iyi. Şu an savaş tam istediğimiz gibi gidiyor. İntikam kulesini alacağız orada. Burayı temizleyeceğiz. Şöyle görün, konuşurken görünmezliği kaçırıyordum az daha. Tilki yine ölmüş, yine ölmüş. Oradan cehennemi de alalım. Belki şu X yayını da aldırabiliriz. Hmm, ona gücü... Neyse güzel. O görünmezlik gitti oradan. Şuralara bir barbar atalım da. Temizlesin şuraları. Görünmezlik gitti ama orada oraya gelene kadar görünmezlik tekrar, tekrar aktif olacak. O sıkıntı. Şu ateş atar bölgesini kapatacağım. Orduya vurmasın. Ordu merkeze doğru ilerlesin.
Bir koruyucu özelliği basalım, bir orduya <clears throat> koruyalım. İki yıldızımız geldi. Atış atarı öyle dönderdik. Bu sefer bekleyeceğim ya. Şampiyonu hemen atıp öldürmeyeceğim. Zaten roket mızrağı da var. Kraliçenin özelliğini kullanıp şuradan çabuk temizlemesi lazım orayı. Ordu bir şuradan çıksa. Şunu yetiştiremedim galiba. Aa, son dakika attım onu ya. Son dakika gördüm. Oradaki barbarıma ne oldu ya? Hmm. Olmuyor ya üç. seksen dokuzda bitti bu savaşta. Bir diğer savaşa geçelim bakalım. Artık üç atmamız lazım. iki iki olmaz böyle. Öfkeli bir düzen. Şu öfkeli, öfkenin birisini aktif etmek istiyorum aslında. Şurada güzel bir verim var. Burayı alsam. Hmm. Şu arkaya bir tane sarmaşık atsam. Yani şampiyonu buraya sokmak istiyorum da şampiyonu buraya girerse ölür gibi de geliyor bana. Ama deneyeceğim ya, korkanın çocuğu olmaz. Ne kaybederiz ki en fazla. En fazla ikide kalırız. Ya, şampiyona bak, aptal aptal. Nereye gideceği hiç belli değil. Gerizekalının. Ki bu sefer öldürmek istemiyorum. İntikam kulesine git. Neyse, öfkeye doğru gideriz. İntikam kulesini şampiyonluğu almak iyidir. Orduya vurdurtmuyoruz en azından. Bir görünmezlik daha açacağım. Tilki ölmesin tilki. Hem tilki bekleyince çok süre gidiyor. Şu X yayını da alırsak çekeceğim geri. Gel geri.
Hmm, şimdi şöyle barbarlarla güzel sağı solu bir alalım. Şöyle şuradan da orduyu at. Şöyle iki tane şu klan kalemiz. Bir de bundan. Temizlesin bakayım. Ki fazla vurmasın bize bir. Koruyucu özelliğini bir basalım da. Ordu baştan bir hasar almasın. Bu seken top niye bu büyüye dönmüyor? Yani şuradan çıkamadı ordu ya. Bir tane totem büyümüz var. Şurası kalkınca şuraya atacağım. Belediyeye doğru gitmeleri lazım şu anda. İki almamız lazım. Şampiyonu da atacağım. Şu sarmaşık attığım yere. Temizlememiz lazım burayı. Çok az bir şey kalıyor hep ya. Köşede, kıyıda, köşede. Bir şey düzeltmemiz gerekiyor da neyi düzelteceğiz orada da bilmiyorum. İki tane savunma kaldı ya. Yine ucu ucuna gitti saldırı. Bilemedim. Barbar Kral çok çabuk ölüyor. Onu yaşatmak da gerekebilir. Ona tilki taksam aslında yaşar da. Bilemedim. Tilkiyi taksam şampiyonla çok fazla bir... Aslında tilkiyi takayım ben ona. Bir dakika. Zaten şampiyon şampiyonda olunca tilki çok çabuk ölüyor. Buna anka kuşunu takalım. yedi tane görünmezliğimiz var zaten. Burada geri çağırma değil de bunu canlandırma büyüsü yapsak. Şöyle. Geri çağırmasak şampiyonumuz ölse yürüdüğü yerde. Oradan kaldırsak ne olur? Hadi birlikte deneyelim işte bakalım. Bir de öyle deneyelim bakalım. Daha mı kötü olacak, daha mı iyi olacak?
Hmm. Yaptığım saldırılarda şu intikam kulesini baştan çıkartmak istiyorum. Yani Monolit de bunların içinden birisi. Şampiyonu yürüterek Monolith'i indirebilir miyim ona bakıyorum. İndiririm büyük bir ihtimal diye düşünüyorum. Tilkimiz yok. O birazcık sıkıntı. Şöyle ikisini birden kapatsam evet. Şey gitti, güzel. Çok fazla görünmezlik kullandık ama o çık sıkıntı oldu bir tık. Oradan seken topu alacağız. Zehri alacağız. Aslında tilkiyi çıkartmamız zaman konusunda da bize avantaj sağlayabilir o konuda. Bir tane daha görünmezliğim var mı? Yok. Tamam, ölecek mecbur, yapacak bir şey yok o. O ölüme mahkum şu anda. Hmm, başlayacağız şuradan, şu köşeden şöyle. Tekli bizim barbar kralı ya da kraliçeyi tutmaz inşallah da. Yani keşke şu- attıktan sonra gördüm şunu. Kral geri git. Ordunun içinde git desem gidersin kenara. Şu an kenardan gitmeni istiyorum. Ordunun içine geliyorsun. Şu arkadaki ateş atarı kapattım yine. İyi tamam, güzel. İstediğim yere gelmişsin. Bir tane totem büyüsü var. Şunu şöyle attık. Şampiyonu kaldıracağım artık. Böyle depremle birazcık hasar verelim. Bunun on tane şeyi yok mu? Ee, öldü ya. Ölünce attı onu. üç geldi mi? Abi üçü bırak, tekte kalabiliriz şu anda. Belediye binasına giden yok. Belediye binasına gitmeniz lazım. Alo. Şaka gibi ya. Harbiden şaka gibi.
Geldi geldi, tamam. Vallahi kelle avcıları olmasa üç gelmiyordu. Böyle daha iyi oldu gibi sanki ya. Bir savaşa daha girelim. Eğer bundan sonraki savaşları bu yaptığımızda değişiklikle üçlüyorsak ordunun bu hali daha güzel. Şöyle içeriye doğru sokacağım bakalım. Ve roket balon... Ya teslasına. Şaka mısın sen ya? Cidden öl ya öl. Vallahi öl ya. Şurada kahramanlar fazlasıyla var. Burada hiçbir şey göremiyorum ki. Buz golemi de patlamış. Bizim ordu yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Hiçbir şey belli değil. Ateş atarları kapatayım bari. Bu ne böyle? Ne biçim hasar buraya? Barbar Kral bayıldı ya. Buraya yanlış yerden girmişiz aslında. Hadi artık şu intikam kulesini indirin ya. Menzille aşırı iş yaptı.
İki savaşta da şampiyonun salaklığı yüzünden gitti savaş şu anda. İkisi de. Nereden girsek daha mantıklı olur. Sanki bu taraftan girsek daha mantıklı olur ama burada bu arkada kalınca bizi bir şey bitirir ya. O yüzden buradan gireceğim. Çok az hasar almasına rağmen tuzaklar neredeyse öldürdü şeyi ya. Şampiyonu. Oo. Öldü yani şampiyon şu anda. Kraliçe gitsene barbar kralın peşinden. Çok yürümüyordu ya. Şurada takıldı kaldı. Bunu atmayı unutmuşuz. Diyorum orada bir şey atmayı unuttuk da neyi atmayı unuttuk.
Geldi mi savaş? üç yıldız. Şampiyon buradan güzel bir iş yaparsa geldi. Al o X yayını. Şurada tamam, üç yıldız. Güzel güzel. Burada çok şey oldu da yürümedi orada ama bundan sonra güzel ilerledi. Son savaşımızı da yapalım, bitirelim. Güzel bir gün geçmedi ama o tekte kalmasaydı iyiydi aslında ya. Tekte kalınca çok az kupa veriyor. Yine iki yıldız alınca, yüksek yüzde olunca otuz kupaya yakın veriyor da tekte kalınca on iki on üç kupa veriyor. Çok kötü oluyor. Şu an yine intikam kulesini bulamadım köyde. Neyse, savaşa başlayalım da görürüz zaten savaş. Savaşta. Nereye gideceksin sen? Yukarıya git. Yok, tamam, güzel. Bunu almasaydık yukarıya gidecekti ama. Şu havanı almamız aşağıya gö-, göndertti. Bir tane daha görünmezlik açacağım. Roket mızrağı tamamen kullansın. Aslında biz şurada kaybediyoruz. Şampiyon yürütürken barbarlarla o arkayı toplamamız lazım. Bu sefer şu klan kalesini unutmayayım. Unutmuşuz klan kalesini. Şimdi öfkeli bölgeyi kapatacağım. Acaba orayı kapatmasam mı? Bilemedim. Bir düşüneyim bunu. Kapatmayacağım. Arkayı kapatacağım. Şurayı. Ateş atar yoksa bizi pişirecek yine orada. Buraya sürekli totem büyüsü açacağım. Orduya vurmasın diye. Bir de barbar kral özelliğiyle güzel güzel ilerleyeceğiz. Bir tane daha attım o seken top. Orduyu eritmesin. Son barbarlarımı da attım. Atmasam belki daha iyiydi. Şampiyonu kaldırmayacağım. Kaldırsam da gidecek, ölecek zaten oradan. Ya da kaldırsam mı?
Kaldırdık da. Dediğim gibi tuzaklar da varmış orada. Neyse, giga bombayı aktif etti en azından. Şöyle alt tarafı barbar kral temizliyor. Böyle bir kelle avcısı atalım. Bu kelle avcılarını kahramanlara atmayı unutuyorum ya. Ama az önceki savaşta kelle avcılar sayesinde üçlük attık. Gittim belediyeye attım. Reisler gitti duvarın üstüne atladı, belediyeyi kesti. Bu savaşta bak temizliği yaptı. üç yıldız geliyor. Evet, güzel. Bugünkü üçüncü üçlüklü galiba bu. üç ya da dört. üç müydü? Bir bakalım. bir, iki, üç. Evet, üçüncü üçlüğümüz. Şurada peş peşe bir iki yıldızda kaldık. Ya bu değiştirdikten sonra burada bir tekte kaldık. Burada bir tekte kaldık. Bu da olma. Ya bunu biraz biz ben kötü savaştım. Bunu bunu saymazsak değiştirdikten sonra üç atmaya başladık. Önceki haliyle iki atıyorduk. O zaman bu hali daha iyi diyebiliriz. Yani efsane şöyle de göstereyim. yüz altmış sekiz kupa vermişim. iki yüz kırk iki almışız. Artı yetmiş dörtteyiz. Ya kötü. Adamlar iki tane üçlük atsa eksiye düşüyoruz. Sıkıntı. Bugün birazcık kötü savaştık. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.